Merhaba. İnsanın aklından geçen ile içinden geçen aynı mıdır? Çok güzel bir soru bu. Aklımızdan geçeni biz biliriz, içimizden geçeni karşımızdaki bilir. Bu böyle bir tuzaktır. Senin aklından para geçer. Dersin ki bana para versin. Halbuki senin içinden e, sevilmek geçer. O sana para vermez ama seni sever. Senin aklından sevilmek geçer. Zannedersin ki seni sevsin istiyorsun. Ama senin içinden para geçer, çıkar geçer. Ve de o seni sevmez. Bazen parasını da verir yani. Senin aklından annen geçer. Zannediyorsun ki annene kızgınsın. Senin içinden anneannen geçer. E, ve anneannen ona kızgın olduğunu hisseder. Senin aklından başarmak geçer ama senin içinden korku geçer. Başarmaya kalktığın şeyler elinde patlar. Senin aklından korku geçer ama senin içinde güven vardır. Korktuğun şeyler başına gelmez. Senin aklından ihanet geçer, içinden güven geçer ve kimse sana ihanet etmez. Sen sadece aklında geçen ihanetle kendi kendine kurar kurar durursun. Bizim aklımızdan geçeni biz duyarız. Zihnimiz konuşur. İçimizden geçeni rüyalarımızda konuşuruz ya da karşımızdaki konuşur. Yani sen dersin ki e, ben hiç korkmuyorum ama bir yere gidersin, etrafındaki insanlar korkudan bahseder. Korkuyorsun. Yani sen dersin ki ben paraya hiç önem vermiyorum ama yolda yürürken birilerinin lafına kulak misafiri olursun. Paranın ne kadar önemli olduğunu, parasız hiçbir şey yapılamayacağını söylerler. Sen paraya önem veriyorsun. Sen mesela rahatım dersin, sallaya sallaya yaşarsın. Ama aslında zamanlama senin için çok önemlidir. Ve böyle karşındakiler bir şekilde zamanlamayı ihlal ederler. Ve sen rahatlığının tersini yaşarsın. Hep bir şeyler zamanlamadan dolayı aksar. Dersin ki yani benim hiçbir derdim yok ki zamanlamayla. Onların var. Yok, senin var. Aklından geçen ve içinden geçen. Aklından geçeni sen duyarsın, bilirsin. İçinden geçen ise karşındakinin sana bildirdiğidir.